Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir mod tanıtımı ile karşınızdayım. Bugün tanıtacağım modda Wither kılıcı var. Zaten Wither kılıcını yapmak için şöyle bir tarif yaptım. Bu Wither kılıcı beş Wither kafası, bir Nether yıldızı ve bir tane de Aras çubuğundan oluşuyor. Hemen şu malzemeleri hızlıca alalım. Çünkü kılıç yapacağız. Yapılış hemen e, crafting table'da göstereceğim burada. Bu arada shulker kutusunda da bir şeyler sakladım. Orada sürprizler var. Evet, gördüğünüz gibi Wither Sword diye bir şey çıktı arkadaşlar. Bahsettiğim şey aslında buydu. Gördüğünüz Wither kılıcı. Şunu elinize tuttuğunuzda bazen Wither sesleri falan geliyor. Bazen de Wither bulunma sesi geliyor. Öldürülme sesi falan geliyor. Bir de bunu elinize tuttuğunuzda böyle siyah bir partikül oluyor. Ayrıca e, kutuyu da atacaktım. Mesela e, burada bir, birkaç şey göstereceğim. Burada e, boş bir şey var. Bu aslında boş bir şey değil. Öyle yapmışlar. Bakın elime boş geliyor. Elim görünmüyor. Buna tıkladığımızda böyle e, Wither kılıcının yaptığı şu özel şey geliyor. Bir de modu böyle yaptığımızda eski atlar geliyor. Yani önceden atlar böyle değildi ama vurulduğunda böyle oluyor. Böyle gözüküyorlar yani. Öyle bir detay da var. Diğer şeyi de hemen gösterelim. Yalnız e, hayat Survival modunda bunu kullandığınızda sayısı azalıyor. Bakın altmış üç olmuş. Neyse hemen e, lafı fazla uzatmayalım. Diğer şeyi geçelim. Bu arada bu keskinlik kitabını ne için ne için aldım diyorsanız şöyle bir şey var. Kılıçlara büyü basamıyoruz. Ancak bu Wither kılıcına büyü basamıyoruz. Mesela şunu Örs'te bir deneyelim. Bakın olmuyor. Sadece adını değiştirebiliyoruz. Ayrıca böyle parlıyor. Yani büyülü olduğu anlamına geliyor ama bizde büyü yok. Bakın bomboş. Yani dediğim gibi böyle sesler oluşturuyor. Bazen de e, vur, vurduğunuz canlı e, böyle patlıyor. Mesela burada patlama şeyleri olmuş. Mesela bunları e, koyunda denemek istiyorum. Bakalım.
Bakın. Şu an hayvanlar hasar almaya başladı. Bakın. Vurdum. Wither ölme sesi çıktı. Gerçekten de çok mantıklı. Wither Sword diyor yani. Nether yıldızından yapılmış bir de. Ha bir de e, bunu kullandığınızda Wither gülleri topluyorsunuz. Mesela atalım siyah boyama yapmak istiyorsunuz. Alın Wither kılıcını. Bununla etrafa e, yürüyün. Ya da böyle arızalı bir şey alın. Onunla böyle her yere geçersiniz. Yalnız bu hava gibi görünen e, hava gibi görünen Wither item'ı e, bazen şey oluyor. Yani ne bileyim. Yani bilmiyorum. Neyse. Bazen e, yok bir şey. Yani demek istedim ki arkadaşlar, e, bu gördüğünüz eşya sadece yaratıcı modunda alınıyor. Ben yaratıcı moduna geçip hayatta kalma moduna geçtim. O şekilde aldım. Bunu craftlayamıyorsunuz. Üstelik bir sürü deri topladığımız için bir kitap yapıyoruz. Bak, siyah boya. Her yeri çorak toprak yaptım. Gerçekten öyle mi? Çorak toprak, evet. Mesela atalım çorak toprak veya Wither gülü farmı mı yapacaksınız? Alın size. Yaratıkları mı Wither'layacaksınız? Alın. Alın yani. Bu arada ben bunu arılarda denemek istiyorum. Araştırdıklarıma göre arıların en nefret ettiği şey Wither gülüymüş. Onları çiçek sanıp e, Wither'lanıyorlar. Mesela şöyle e, komutla arı yumurtası alalım. Komut şöyle yazıyor. on tane alalım. Gelin buraya. Ha? Bir şey fark ettim. Bunlar bir çiftleşsin. Ya şöyle bir olay da var. Mesela bunlar bazen e, Wither'lanıyor, bazen Wither'lanmıyor. Onu da söyleyeyim. Ben bunu daha yeni keşfettim. Yalnız e, Wither kılıcının e, dayanıklılığı bayağı bir azalmış. Mesela bakın ölüyorlar. Az önce vız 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 sesi. Bakın.
Ayrıca bunun e, dayanıklılığı düşmüş. Bakın tam falan var. Bakın. Yani ben biraz burada eğlenirken e, size bir mod tanıtımını anlattım. Wither'ı, Wither kılıcının tarifini e, sevdiyseniz ve bunu yapmak istiyorsanız e, Andos uygulamasından Minecraft e, beta sürümünden Wither Sword falan yazın. Öyle indirin. Arama tuşundan. Yani ben nasıl indirdiğinizi anlattım ama e, böyle güzel açıklamalar da yaptım. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Görüşürüz.